Demin de bastım olmadı.
Girdi mi bakayım? Tamam, girmiş. Güzel. Evet. Salih tamam, ayarladık mı abi?
Ha, basma kabloyu.
Kabloya basıyorum bak peki hadi hazır mıyız? Düz tut. Yeni motorumuzu göstereceğiz. Tamam.
Evet.
Gel. Gel. Gel gel. Yeni yeni motoru gösterelim. Evet arkadaşlar buyurun yeni motorum. <laughs> Uzun zamandır e, çekim yapmıyordum biliyorsunuz. Kendi motorumla alakalı yine e, ne yapıyorduk? E, beni de göster birazcık ya Salih. Heh, tamam. Uzun zamandır e, motosikletler ve sahipleri yapıyorduk arkadaşlar. Bugün e, artık bayağı uzun uğraşlar sonunda e, biraz da yeni almış olduğumuz motoru da gösterelim istedim. E, motoru ağır hasar kayıtlı aldık arkadaşlar. E, Balıkesir'den. Ve e, gerçekten çok tatlı adamlar. Kendilerine de buradan selamlarımı gönderiyorum. Beş kardeş. Kaç? Beş kardeş mi? <laughs> Dört kardeş. E, yaklaşık e, Balıkesir'den aldıktan sonra Yalova'ya kadar motoru sürerek getirdim. Şimdi motor tabii bu halde değildi. Onu da söyleyeyim. Bu hale biz getirdik motoru. Ee, o getiriş sürecini de elimden geldiğince kaydettim. Şimdi sizlere onu da göstereceğim. Hani Ha neler yaptık? Ee, önce e, dediğim gibi ben bayağı bir araştırdım ya, ağır hasar kayıtlı motor alınır mı, alınmaz mı? Motoru ekspere soktuk. Ee, yani orada ustaların görüşlerini de aldım. Gerçekten motorun şasisinde, yürüyeninde, bloğunda hiçbir sıkıntı yoktu. Sadece makyajı. Ee, tabii aldığımızda tekerlekler, yağ filtresi, balataları bitmiş durumdaydı. Motorun gerçekten uzun zamandır da bakımı yapılmamıştı. Samsun'a işte tıra attık. <laughs> Samsun'a getirdik motoru. Samsun'da ee, önce ağır bakımları, motorun genel bakımlarını yaptık. Ne yaptık? İşte dediğim gibi balatasını değiştirdik, yağ filtresini değiştirdik, hava filtresi e, tertemiz oldu. E, dış aksamında sıkıntılarımız vardı. E, motorun o bölümlerinde ayak petleri yamulmuştu. Herhalde yan yatmış motor. E, yine ön tarafında hasarlıydı. Ön takımda hasar vardı. E, motorun genel görüntüsünde depoda depoda yine vuruklar vardı, hasar vardı. İşte e, şöyle motora ne yapalım, ne edelim? Biraz motoru e, toparlayalım istedim. Ve e, işte bir giriştik. Neler yaptık? İşte özel bir renk seçtik. Bu e, kaplama mı yapalım, boya mı yapalım dedik motoru. Özel rengimizde e, metalik e, titanyum grisi. Motorun zaten ruhsatı da gri bu arada. E, bir boyadık. Arka kuyruğu Vulkanlarda biliyorsunuz arka kuyruk var. Arka kuyruğu çıkardık ve arkaya led taktık arkadaşlar. Sinyaller çok çirkin duruyordu. Tabi bu bizim kendi görüşümüz. Sinyalleri değiştirdik. Ee, ve ön ışık zayıftı. Onu da söyleyeyim. Arkadaşlar ön tarafa da bir lambaya da bir led taktık.
Sonra evet, sele arkadaşlar, sele çok fazla yıpranmıştı. Sele yine güzel bir deri bulduk ustayla beraber. Hatta motoru e, atölyenin içerisine soktu, <laughs> soktuk. Onun da görüntülerini göndereceğim size. <laughs> Ve e, atölyenin içerisinde özel olarak derisini kapladık. Artçısıyla beraber. Ben böyle kullanmayı tercih ediyorum. Artçısız. E, benim daha çok hoşuma gidiyor. Ve en önemli noktası tekerlekler arkadaşlar. Ee, uzun araştırmalar, o da Michelin mi alalım, Metzeler mi kullanalım, ne kullanalım derken Pirelli'nin Angel G T serisini ön arka ki e, arkadaşlar bu motorda gerçekten arka lastik seçeneği var ama ön lastik seçeneğini bulamıyoruz. on sekiz çünkü önler. O yüzden e, uyumluydu Pirelli'nin ön ve arka G T. Ha yani daha da uygun bir model, daha e, uzun ömürlü e, olması açısından Pirelli Angel'ı kullandık. Amortisörü biraz ön plana çıkardık. E, şimdi bu eksik kaldı. Devam ediyoruz arkadaşlar. Altındaki e, boyamaya devam edeceğiz. Siyaha. Yine güzel bir yeşil boyadık. Bu yine bizim kendi tasarımımız etiket. Orijinalin dışında kendimiz yazdık ki motoru çok fazla da yazıya da boğmak istemedim. Haricinde e, neler yaptık motora? Gidon değişecek arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Gidonu da biraz daha tutuş mesafesinin biraz daha altında, biraz daha e, gidonu daha farklı bir şekilde e, yaptıracağız. Onunla da ilgili siparişi verdik, tasarımı verdik. Heh.
Cumhur abi, pardon.
Söyle.
Keser, kesersin.
Yok yok söyle sen.
Hasar kayıtlı aldım, pert kayıtlı aldım dedin ama motorun motor bloğuyla alakalı bilgi vermedin ondan.
Verdim. Hiçbir şey yoktu motor bloğunda.
Ya hayır yani işte yaptırdın ya sağını solunu, ayarlarını, cartlarını, curtlarını, onu da söyle yani.
Evet. Tamam. Söyledim ben onları. Bunları da kesmeyeceğim. Evet. <laughs> Şimdi motorda e, güzel olan bir yön daha var. Şimdi bunu da yaptırdık. Motorun normalde sesi yok. Yani e, Vulcan gerçekten çok sessiz bir motor. Birazcık ses eklemesi yapalım istedik. Ve şöyle küçücük bir <laughs> vana koyduk aşağıya. Hemen deponun oraya. Bakın üflüyor. Tabi paralel silindir, çift silindir olduğu için öyle V-twin'ler gibi değil. Ee, sesi böyle çok, ha keseyim şuradan da fazla ses gelmesin değil mi? Fazla ses yaptık. Ee, yani öyle çok bam güm ben gök gürültüsü gibi geliyorum demiyor ama bizce de e, motosikletin trafikte geliyorum demesi gerekiyor. Ee, sinyalleri gösterelim arkadaşlar. Şuradan biraz tekrar şey yapayım.
Sinyaller şöyle dörtler. Bakın. Ve şey, uzun ve kısa L E D'den sonra, şimdi gündüz olduğu için çok görünmüyor olabilir ama gerçekten e, aydınlatması çok iyi oldu. Arkaya da L E D koyduk. Gördüğünüz gibi. Evet. Yakayım peki. Evet, L E D'leri de gösterelim. Ama tabii şöyle kapatayım ve şunu söyleyeyim arkadaşlar. Ben hani arkaya biz bunu koyduk. Biz kendimiz tasarladık, koyduk ama gerçekten çok da benim hoşuma gitmedi. Ee, biraz daha iyi bir işçilik, daha kaliteli bir malzeme olabilir. Bu L E D'lerin herhalde anladığım kadarıyla bakın burası kesti. Şu an yanmıyor. Ee, çok daha çabuk kesiyor. Çok böyle kullanışlı değil. Şimdi bunu da araştırmasını yapacağım. Daha iyi, daha kullanışlı bir L E D varsa onu alacağız. Plaka, evet. Plakaya bakalım. Bu tasarım içerisinde plakayı buraya koymak istemedik. Çünkü gerçekten hani tasarımı bozuyordu. Yana koyduk. Yana da normal orijinal boyutlarıyla koyduk ama yan yatmak istediğinizde veya aralara girmek istediğinizde bu plaka büyük sorun çıkaracaktır. Sıkıntı çıkartacaktır. O yüzden bunu da bir çaresine bakacağız. Bir çözümünü bulacağız. Hala motor üzerinde çalışmaya da devam ediyoruz. Evet. Söyleyebileceklerim bu kadar. Daha sonra zaten e, Vulcan'la alakalı fazlasıyla video yapacağım, göndereceğim. Ama şunu söyleyeyim, e, ben iki yüz ellilik, iki yüzlük bir motordan buraya geçtim. Gerçekten e, hani Japon motor, Japon motor diyorlar ya, yani inanılmaz keyifli. Bu motora binmek çok güzel. E, herkes kendi motorunu övecektir tabii ki, söyleyecektir ama gerçi ben e, bilenler biliyordur ama bilmeyenler için gerçekten tavsiye edebileceğim bir motor. E, benim boyum her zaman söylüyoruz bunu bir altmış sekiz ve bakın motora bindiğimde motorun yere yakınlığı, selesinin yere yakınlığı, motorun hakimiyeti çok dengeli bir motor. Yani yani kolay kolay düşüremezsiniz bu motoru. Dün bir te-, taştan dolayı yan yattım, motoru bu şekilde tuttum arkadaşlar ve motor iki yüz otuz kilo. Hafif bir motor değil. Ağır bir motor olmasına karşın ee, şey dengesi çok iyi. Gidişi çok güzel. Hiç e, öyle iki yüz elli, iki yüz, iki yüz elli kullandım. Ondan sonra altı yüz elliye geçtim. Bir tedirginlik vardı. E, ilk beş dakika aldım Balıkesir'den Yalova'ya kadar. Önce altmış yetmiş, ondan sonra <laughs> yüz, yüz yirmi, yüz otuz gitti motor. Evet, kapatalım.
Şu mu? Neyini göster? Salih söyle. Cam mı? Ha evet. Şimdi motora eklenebilecek bir sürü aksesuar var. Şimdi Salih de bir taraftan beni uyarıyor. Cam koyulabilir. Arka çantalar olabilir. Koruma demirleri olabilir. Şimdi bu motorla alakalı bir keyif meselesi, zevk meselesi. Ee, güzel rüzgar alıyor. Onu söyleyeyim. Çok güzel alıyor <laughs> rüzgarı. Böyle bir kafa bir anda gidi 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 veriyor. <laughs> Bir şey söylemeyeyim onunla alakalı ve e, bu motorla ilgili hani evet bence alınabilecek bir motor. Başlangıç seviyesi olarak da söylemişler bu motoru. Hani başlangıç seviyesinde de kullanabilirsiniz diye. Bilemiyorum. Çok rahat. Ee, sadece e, gerçekten hani şunu iyi kullanmanız gerekiyor. Öyle gaz tepkimesi bir anda hani uçurmuyor sizi belki ama e, dikkat etmezseniz karşıdaki önünüzdeki aracın, karşıdaki ağacın tepesine rahatça çıkabilirsiniz. Evet. Sevgili dostlar, Kawasaki Vulcan S şu haliyle, bu mikrofonu da siz istediğiniz için taktık. Bunu da ayarlıyoruz. Kendine mikrofon al diyenler, aksiyon kamerası al diyenlere de <laughs> şey olsun, göndermem olsun. Evet, motor bu. Ee, keyifli bir şekilde şimdilik sürüyoruz, biniyoruz. Onunla ilgili deneyimlerimizi aktaracağız. Çok fazla incelemesi yok. Ee, altın elbiseli adam var. Bir, birkaç kişi daha var öyle bununla ilgili konuşmuşlar. Geri bütün incelemelerin hepsi yurt dışı menşeli. Ee, Türkiye'de bu motoru kullanan çok fazla kişi var. Ee, iki bin yirmi Ekim ayı itibariyle ikinci eli de altmış bin, altmış üç bin, altmış beş bin. Gerçi bu e, A B S'li modeli e, Kawasaki'nin. iki bin on beşi A B S'siz, iki bin on altının A B S'siz modelleri var diye biliyorum. Üzerinde e, vitesle ilgili bir göstergesi yok. Bunda yok ama iki bin on yediden itibaren var olduğunu biliyorum. Çok güzel bir motor. Çok keyifli bir motor. Size tavsiye edebileceğim bir motor.